Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, Planet motorlarınız çalışmadığında tesisatında bir sorun olup olmadığını çözebilmeniz adına, bir yerde kaldığınızda motoru çalıştırmanız adına şöyle bir taktiği kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Öncelikle arkadaşlar, yani motorun çalışması için şunu bilmeniz gerekiyor. Şu tepedeki benzin, bir benzinli motora sahip olduğu için benzin yani ateşlemeyle çalışıyor. Şu bujinin sağlam olup olması, olması gerektiğini bilin yani. İlk önce bujinin sağlam olması gerekiyor. Yoksa motor çalışmaz. Bir yerde kaldığınızda bujiyi de yapmış olabilir. Uzun yola çıkacaklar için buji taşımanız önerilir arkadaşlar. Şu bujiye elektrik gelip gelmediğini nasıl anlıyordunuz? Ee, şu kontağı açıyorsunuz arkadaşlar. Bujiyi söküyorsunuz, silindirin üstüne koyuyorsunuz. Pedal vurduğunuzda çıt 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 buji testi yapılır. Buji kafası yanacaktır. Onun haricinde bujiye elektrik gelmiyor. Ee, sıfır buji taktınız yine gelmiyor. Buna ne oldu? Yani kafası ne oldu o anda motora, onu çözmeniz adına şöyle bir e, taktiği uygulamanız gerekiyor. İlk önce şurada arkadaşlar platin ayarı tam olması gerekiyor. Eğer platin tüm kontrol etmeniz gereken o anda motoru tüm efendim ha tamam tamam. Platinin arası mesela platin kendine ayarı bozar veya platin orada bir terslik olur. Platin orada devrini almıyorsa kesinlikle buji ateşlemez. Yani orada bir sıkıntı size e, yapabilir. Yani ateşlemesi e, gerekiyor. O platinin sağlam olması gerekiyor. İlk önce onu bilmeniz gerekiyor. Sonra bujinizin sağlam olması gerekiyor. Ama motor çalışmıyor. Buji de sağlam. Demek ki motorun tesisatında bir sıkıntı var. Bunu tesisatına da ileride bakarım. Hani çok uzun oluyor arkadaşlar. Öyle ben vakit bulamıyorum. Uğraşmak da istemiyorum zaten. Sadece gezmeye falan filan. Ee, biraz tesisat işi de tabii ki e, e, direkt kabataslak olmaması gerekiyor. Biraz e, bilgilendirici olması gerekiyor. Bakalım ileride fırsat bulursak onunla da ilgili biraz uzun video yaparız. Şu kontağı arkadaşlar, kontak bozuldu veya tesisat bozuldu. Bir yerde kablo koptu, bir yerde kablo yandı, bir şeyler oldu falan filan. Ondan sonra işte bir şeyler olursa arkadaşlar burada size sıkıntı yapacak motorun tesisatında bunu anlamanın, tesisatta bir sorun olup olmadığını anlamanın yolu arkadaşlar dediğim şekilde buji kontrolü, platin kontrolü, oradaki bölgeler kontrolü yaptıktan sonra şu şekilde bir şey yapmanız gerekiyor. Bir kablo mu bulursunuz, bir şeyler mi bulursunuz, nereden bulursunuz bilmiyorum. Ee, o anda artık evde mi denersiniz, arazide mi kalırsınız? Ee, bir çantanız vardır, onda ufak bir kablo bulundurmanız uzun e, mutlaka iyi bir şeydir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şurada akünün artı kutbu var ya. Yani şu şase şuradan zaten gövdeye montajlı. Şase şasedir. Gövdenin aynı arabalar gibi gövdeye verilmiş bir e, ters bağlantıdır. Şu artı kutbuna bir kablo bağlıyorsunuz. Bakın şu artı kutbuna bir kablo bağlıyorsunuz akünün.
Kontak sağlam olsun veya olmasın hiç önemli değil. Sonra bujinin, pardon bujinin diyorum. Şu bujinin üstündeki bobinin bakın şurada şase tarafı var. O şaseye bağlı bobin. Bir de kalın kablo yani artısı var. Şimdi şurayı tüm sökmem gerekiyor size göstermek için ama onun mantığını ben size söyleyeyim. Siz ona ayarı verirsiniz. Na yani şuradan akünün artı kutbundan bobinin artı kutbuna bir elektrik çekiyorsunuz. Yani on iki volt olduğu için motor harici bir yerden elektrik vermeyin. Ara motorunuz altı volt olabilir. Hani eski tip falan filan. altı volta on iki volt falan vermeyin. Bir yerleri yakarsınız, konjektörü bozarsınız, bir tesisatı yakarsınız falan filan. Yani siz mevcut motorunuzu kastediyorum. Ya bu arada da bu motor on iki volt olduğu için mesela şu traktörden, şu arabadan vesaire vesaire ne yani herhangi bir arabadan on iki volt tır hariç, yirmi dört volt hariç bir arabadan buna aktarma verebilirsiniz. Yani hiç fark etmez, sorunsuz motor çalışmaya devam edebilir, sıkıntısız. on iki volt olan her şeyi bu motora bağlayabilirsiniz, bilginiz olsun. Evet, motorun artı kutbundan, akünün artı kutbundan bobinin, alttaki bobinin artı kutbuna bir elektrik bağlıyorsunuz. Sonra şu pedala vuruyorsunuz. Normal kontağı açın veya açmayın. Yani kontak takılı olsun veya olmasın hiç fark etmez. Siz kontaksız motorun bobinine yani çalışması için bir elektrik vermiş olacaksınız. Pedala bastığınızda normal buji ateşleyecek. Yani bujiyi dışarıda test edebilirsiniz. Bu durumda buji ateşleyecek ve motorunuz çalışacak. Bu durumda motorunuz hem çalışıyor hem buji ateşlemeye başladıysa kontak arızası yaşıyor olabilirsiniz veya bir yerde kablonuz artı kablo, yani bir yerde kablonuz kopuk olabilir. Tamam mı? Yani bu elektrik gelmiyorsa bu şekilde çözüm sağlayabilirsiniz. Kontaktan aç kapa yapamazsınız bu durumda. Motoru stop etmeniz için tabii ki hemen e, artı artıyı alırsanız, yani devreden elektriği keserseniz buji ateşleyemeyecek ve motor benzini yakamayacak, piston çalışamayacak. Dolayısıyla motor stop edecektir. Bu gibi durumlarda tesisatın sağlam olup olmadığını çözmeniz için, motoru o anlık çalıştırabilmeniz için vesaire hani bundan yararlanabilirsiniz. Akünün artı kutbundan bobinin alttaki, deponun altındaki bobinin artı kutbuna elektrik çekerseniz kontak devreden çıkar ve motorunuz direkt kara düzen düz çalışır. Kontaktan bağımsız olarak çalışır. Tamam mı? Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu durumları genelde tesisatın sağlam olup olmadığını ortaya çıkarmak için yaparız. Bundan da haberiniz olsun arkadaşlar. Bilginiz olsun. İleride belki lazım olur. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ben şimdi bir yere gideceğim.